Sinem Hanım, siz nasıl buluştunuz e, oyunculukla? Karşılaştırmalı edebiyat.
Evet, karşılaştırma edebiyat mezunuyum.
Evet.
Ee, yani oyuncu olmak istiyordum ama işte yanlış yönlendirmelerle konservatuvara girememiştim. Karşılaştırma edebiyat çok istediğim bir bölümdü. Zaten bölüm boyunca da işte sinema ya da tiyatro üzerine tezlerimi de hep bunlar üzerine yaptım. Yani edebiyatın hep işte sinemaya ya da tiyatroya hizmet eden tekstleriyle ilgilendim aslında. Mezun olunca da oyunculuk yüksek lisansı yapmak için İstanbul'a geldim. Ve ona hazırlanırken e, bir, birkaç ay olmuşken henüz kendimi sette buldum aslında. Yani menajerimle tanıştım, hocamın vasıtası, arkadaşı olduğu için falan. Ee, sonra sette olduğum için o, bütün o aylarca yaptığımız çalışma e, sınava giremememle sonuçlandı setten dolayı o yıl. Ondan sonra da ardı arkası kesilmedi ve bir türlü yüksek lisans hayallerimi gerçekleştirememiş oldum aslında. Tamamen sahada e, kendimi geliştirmeye çalıştım. Ama uzunca bir süre madem giremiyorum diye işte kendilerince hocalarımın belirlediği bir takım e, bra- branşlarda özel eğitimle devam ettim. Onlar beni bir yerde desteklemeye çalıştılar oradan. Böyle böyle aslında e, sonrasında e, işte sette ta- tanıştığım Muhammed Uzuner e, ilk bizim tiyatromuzun e, yönetmeni ve tiyatromuzun sahibi. O beni tiyatroya davet etti. İlk oyunumu da öyle yapmış oldum. Çünkü çok istediğimi ve aslında bütün hayalimin tiyatro yapmak olduğunu biliyordu. Hani bütün hikayemi de biliyordu. Böyle bir fırsat verdi. Ben de tabii seve seve <laughs> koşa atlaya gittim. O da okul gibi bir dönemdi. Hoş bu, bu da okul gibi oldu bizim için. Böyle böyle başladı.
Yanlış yönlendirme? N- Nasıl yanlış yönlendirme?
Yani o dönemde e, ben eski Foça'da büyüdüm. Çok küçük bir, bir yerde büyüdüm ve e, çok fazla danışacağınız biri olmuyor.
Hı.
Her yıl ne kadar bizim gün, e, güncelimize yakın olsa da o küçük yerlerde böyle bir kasabalaşma, bir dışarı kapalılık vardır. Dolayısıyla orada birilerinin aklı neye yetiyorsa siz de o kadar aslında yönelim sağlayabiliyorsunuz. Böyle böyle oldu. Yani benim isteklerimin o şekilde karşılanacağını düşünmediler. Başka türlü bakış açılarıyla yönlendirildim. Neyse ki okuduğum bölümden de çok memnundum ama konservatuar okumayı tabii ki tercih ederdim.
Harika.
Güzel, çok güzel.
Peki e, şeyi sormayacağım tabii ki. O hep e, soru si- dizi mi, sinema mı, televizyon mu ya da tiyatro mu diye.
Hmm.
Ee, şu anda bir tekrar bir dizide olmak için yoksa ya inanılmaz mutluyum şu anda hiçbir şey gözüm görmüyor durumunda mısınız?
Ee, yok aslında prova sürecinde gerçekten dizi olamazdı. Ee, böyle bir e, programlama yapmıştık. Şimdi bir dizim başlayacak zaten hani bir tekrar evet ama e, ikisi çok farklı şeyler.
Başlayacak mı? Ha. Oturdu her şey.
Yani sahnede olmak a, hiç tarif edilemez bir, bir duygu. Yani benim için yeni başladığım için tarif edilemez geliyor. Ama o ondan daha iyidir ya da daha kötüdür diyemiyorum. Çünkü ben kariyerimi aslında setlerde başladım.
Ve çok seviyorum. Yani o set hayatında ve set çalışmalarını çok seviyorum. Onun tadı bambaşka. Ee, biri diğerinin önüne geçiyor diyemem. E, tiyatro bambaşka, o bambaşka. Hepsi de hayatımda olsun isterim.
Ama nasıl olsa dizilerde oynuyorum deyip de tiyatroyu da ya o gelir, o önemsiz.
Yok. Ama işte diziden de
E, o heyecan, biraz önce o heyecanını anlatırken sanki ya hep tiyatro olmalı hayatımda.
evet. Tabii ki olmalı. Yani dizide e, ya da işte sinemada e, yaptığımız şeyle o kadar farklı ki. Yani o eksik kalmış oluyor. Diğeriyle tamamlayamıyorsunuz ya da yerine geçmiyor benim gördüğüm.
Hmm.
O yüzden e, ya tiyatroda, sahnede olmayı çok sevdim. E, her zaman da hayatımda olsun isterim. Ama dizi ya da sinema ya da film, yani setlerde e, çalışmayı da çok seviyorum. Onun da işte hayatımdan gitsin istemem. Onun da tadı bambaşka.
Harika. Süper. Demet Hanım, genelde genç erkeklerin ve genç kadınların hikayeleri anlatılıyor. Dünyada bu mesela yeni bir trend başladı. elli yaşı üstü e, hayatların hikayeleri daha çok ilgi görmeye başlıyor. Özellikle bu dijital platformlarda inanılmaz filmler çok güzel.
Hmm. E iyiymiş.
İyi mi?
Yani Türkiye'de bu konuda bir eksik görüyor musunuz? Bu konuya el atmayı düşünüyor musunuz? <laughs> B K B olarak.
Vallahi atarız.
<laughs> Yanlış mı mesela? Siz ilginizi çekiyor mu? Dikkatinizi çekti mi?
elli yaş üstü hikayeler mi?
Başrol olacağı, onların
Yani şu...
Başrol olunca.
hikayeleri olacak.
Valla hikayenin e, ne anlattığı, ne dediği, nasıl diyaloglarla bezendiği, ne kadar inandırıcı olduğu önemli. Yani yaş, her yaştan karakter koyabiliriz hikayenin içine ama bence çok da güzel olur. Niye olmasın? Yani şimdi e, tabii ki bir ticari bir durum var ya, hani bizde illaki e, bir güzel kızımız olacak, bir yakışıklı delikanlımız olacak.
Evet.
Onların aşk hikayesinin etrafında bir de büyükler oluyor dönenen. Amcalar, halalar, teyzeler, büyük anneler. E, tersi de e, olabilir. Niye olmasın? Onlar ve onların hayatındaki gençler.
Evet,
Ana hikaye o. Bence iyi.
Evet.
Destekliyorum.
<laughs> Buradan Yılmaz Bey'e selamlar o zaman. Hemen bir şey yazmalı bu konuda o zaman.
Evet evet. Destekliyoruz.
Harika.
Güzel şeyler de yazılıyor aslında. Yani mesela bizim e, benim geçen sene oynadığım hikaye televizyonda bir kadın hikayesiydi, Akrep.
evet, evet.
Yani e, üstelik de hani iki kadın başrolü, e, ellinin üstü.
Ve çok farklı bir hikayeydi.
Evet, farklı bir hikayeydi.
Yani değişik de değişik bir şey olunca insanlar.
İşte ben de uzun süre mesela yapmamıştım televizyon projesi. Orada da yine o karakter ve o hikaye beni cezbetmişti. O yüzden kabul etme sebebim oydu. E, var tabii ki, neden olmasın?
Biraz da tabii seyircinin de buna e, alışması ve açılması gerekiyor sanırım. O kadar öyle yükledik ki seyirciyi, genç kadın başrol, erkek başrol.
Evet.
Zengin fakir hep aynı hikaye.
Yani hep hep aynı şeyin yani biz, evet var.
Hep aynı hikaye yani. Aslında var, her türde var. Gençlik dizileri de var. Mesela ben bazılarını çok beğenmiştim zamanında oynayan. O lisede geçen, üniversitede geçen, onlar da hoş.
Evet.
Yani e, hayatın içinde e, her yaştan insana e, hikaye var.
Var.
Onu süzüp seçip doğru bir e, hikayenin içinde bir potada erittiğiniz zaman aslında doğru olan o. Hayatın içinde her yaş ve her türlü olayı seyrettirebilirsiniz seyirciye.
Evet.
Yeter ki e, samimiyeti ve inandırıcılığı olsun.
Evet.
Ticari kaygı taşımadan bir hikayenin içinde yer alırsa, çünkü bazı işler öyle oluyor ister istemez yani.
Evet.
O, o hikaye olarak geçmiyor da şu, bu sene şunun dizisi, bunun dizisi, onunla bu yakışıyor mu? Saç renkleri birbirine uyuyor mu? Yani böyle hikayeye değil de karaktere, pardon, yazdığınız metne oyuncu bulursanız o daha doğruyu bulacak herhalde.
Evet. Evet.
Oyuncuya göre hikaye yazmak değil de hikayeye göre oyuncu bulmak.
Bu e, Aydınlık Evler'de e, Sinem Ünsal'ın özellikle ve e, Salih Bademci'nin e, olmasının, şimdi auditionları izle, baktık dediniz.
Evet.
Yönetmen ona göre seçim yaptı. O zaman benim düşündüğüm, ben ilk başta belki seyircinin de öyle aklına geliyor. İşte Salih Bademci'nin şu anda çok şey durumda şu anda. En çok popüler olduğu döneme denk geldi.
Evet.
Sinem Ünsal çok popüler bir diziden çıktı. E siz zaten ustasınız. Yani çok güzel bir kurum. Sanki buna kurgulanmış gibi ama sonra oyuna gidince ve biraz önce de audition'dan bahsedince, yönetmenin titizliğinden bakınca sete e, dizi, şey tiyatroyu yerinde izledikten sonra böyle olmadığını anladım yani.
Evet. Yok, evet.
Aslında başlangıçta dedim ki ya acaba şey mi oldu?
Evet, tabii ki.
Böyle çok Şampiyonlar Ligi bir araya toplanmış
Yani yok.
Hiç öyle değil.
gibi.
Yok, hiç öyle değil.
Yani kendi adıma hiç öyle değildi. Biz bayağı önceden ben de Nisan'la tanışıyordum. Aslında o vesileyle bir giriş oldu.
Yani o zaman şöyle söyleyeyim. Bu hikaye e, iki sene önce biz yola çıktık.
O zaman Salih Bademci yoktu zaten.
Bu Salih, Salih Bademci yoktu değil.
Va- vardı.
Salih Bademci'yi ben o zaman da söylemiştim.
Ha.
O zaman da bizim kadromuzdaydı.
Aa,
Yok yok şey diyeyim, şu popülaritesi anlamında.
popüler değildi anlamında.
E
Aynen.
Ha.
yani yani seyircinin algısında e,
Hı hı.
Aynen.
neyse yani e, ya en son yaptığı projeler, işler anlamında söylüyorsanız o
Aynen.
Evet.
Aynen. Ondan diyoruz tabii ki, yoksa oyunculuğuna söyleyecek hiçbir şey yok.
platform kanalları. Hayır, o hiç o zaman da yoktu. Ben o zaman e, da e, Süreyya karakterinin karşısında bakın benim notlarıma Salih Bademci yazar.
Vay, süper.
Aa,
E, onun e, iki yıl sonra tekrar biz projeyi hayata geçirmeye niyetlendiğimizde e, hakikaten çok daha yoğun bir dizi temposu olabilirdi. Onun olmaması bir mucize.
Hmm.
Allah'ım inşallah bir dizisi olmaz, olursa da olmayıverir aniden diye ben dua ediyordum. Bir de böyle diyordum yani. Yani haftanın beş günü, e, altı günü sette olduğu bir döneme denk gelseydi yapamazdık.
evet. Evet.
Allah'tan onun e, hem popülaritesi hem de boşluğu denk geldi provalara.
Evet. Güzel olmuş. Çok güzel olmuş ama.
Evet.
Ya iyi oyunlar hep şey oluyor zaten. Çıkınca öyle konuşuyorsun. Ya herkes denk gelmiş ya. Şu olmamış, keşke şu karakterdeki kişi başkası olsaymış diyeceğiniz sizin Aydınlık Evler'de bir kişi bile yok. Herkes çok yani sanki seçilmiş gibi bence yani.
Aa, ne kadar iyi. Ay, çok sevindim.
Süper.
Çok sevindim. E çünkü titizleniyorsunuz ister istemez. Yani tiyatro bu başka bir şeye benzemez. Yani bir de bu bir kısa vadeli bir çalışma değil ki. Şimdi biz bir süre sonra birbirimizin artık turnelerle murnelerle biz yani ailemizden çok birbirimizi görecek hale geliyoruz.
Evet.
E, kulis hayatı önemli, kulis yaşantısı önemli. Birlikte seyahatler edeceğiz. O yüzden de e, uyum e, ve doğru seçim çok çok önemli hakikaten. Buna titizlendik hepimiz, yapımcımızdan yönetmenimize kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz
Ayaklarınıza sağlık,
Gişeniz bol olsun.
ağırladığınız için. Çok teşekkür
gişeniz bol olsun.
Ayağınıza sağlık.
ederiz.
Çok teşekkürler.
Olacaktır da zaten öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de ağırladığınız için.